Dünyada nesli tükenme tehlikesi altında olan caretta caretta kaplumbağalarının Türkiye'deki yumurtlama alanlarından biri olan Alanya'nın Yeşilöz sahilinde bir kepçe sahile girmesi sonucu yuvalara zarar verdi. Zarar gören 3-4 yuvadaki çok sayıda caretta caretta yumurtası kargalar ve köpekler tarafından da yenerek telef edildi. Bu duruma ise çevreciler tepki gösterdi. Yeşilöz sahilinde ayrı bir katliam yaşadıklarını söyleyen Alanya Çevre Eğitim ve Mavi Bayrak Derneği Başkanı Şeref Nur Kayhan nedenini bilmediklerini aktardı. Kayhan, bir greyder girip karetta yuvasının olduğu alana girmesi sonucu 3-4 yuvamız zarar gördü. Kum alıyorlar desek kamyon yok, başka bir şey zaten yok. Bir inşaat, bir bina yok, bakir bir alan. Orada ne yapar, neden girer bilemiyoruz. Yine dolum tesislerinin iskelesinin olduğu bir bölge dedi.
Şimdi Yeşilöz sahillerinde yine ayrı bir katliam yaşadık. Nedenini bilmiyoruz. Bir greyder girip hemen hemen 6-7 tane yuvanın olduğu, karetta yuvasının olduğu alanda sadece hiçbir şey yapmadan sahili dolaşması sonucunda 3-4 yuvamız zarar gördü.
Karetta karettaların yuvalarının korunması gerektiğini aktaran Kayhan, korumamız lazım. Üstelik deniz kaplumbağası nesli tükenmekte olan bir hayvan diye konuştu.
Bunu bile bile yapmak insanlık değil. Dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar uzun süre sonra tekrar buraya gelip yumurtluyorlar ve 1500 karetta veya diğer deniz kaplumbağalarının sadece bir veya en fazla iki tanesi yaşayabiliyor. Üremesi halinde de yine aynı sahili buluyor. Bu da bir alternatif turizm diyoruz. Korumamız lazım bunları. Teşekkür ederim.